Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bir, iki tane link bırakacaktım. Oturdum videomu çekeyim diye. Ya yok, bu çocuk benden çok konuştu. <laughs> Yapma öyle. Tamam, seni çeksin gör. Ha, anlat. Günaydın, merhaba. Hayır, orayla, oralarda oynamamalısın. Yapma anneciğim, gel. Gel yanıma gel. Hadi gel montunu giyelim. Gel montumuzu giyelim. Gel. Hadi gideceğiz ya. Ama gideceğiz ya, hani küçük araban nerede, onları da götürelim, oynarsın orada. Ama zaten Ömer'in çok oyuncağı var. Gel. Hadi gel gel. Ay, çıkmak da bir dert. Gel. Montunu giyelim gel. Kuzum gel. Gel gel. Hadi dışarı gideceğiz ya. Bak. Gel ben onun ipini düzelteyim gel. Hadi gel. Bak düzelttim. Al, bunu giyelim. Hadi gel. Giyelim bunu. Sok kolunu. Önün açık kalsın. Hava bugün güzel. Hı. Bunu da sok. Tamam. Şimdi bırak onu. Al biberonunu. Gel. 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 Ver arabanı. Ver. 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 Bu araya koyalım anne. Otur. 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 Otur anneciğim. Otur. Hava bugün o kadar güzel ki arkadaşlar. Hazırlandık oğluşumla. Başakşehir'e gidiyoruz. Biraz trafikli bir bölge. Yani oraya gidiş yolu çok trafik. yirmi iki yirmi beş kilometreye kırk dört dakika veriyor, siz düşünün. Ki sabah trafik saatini atlatalım öyle gidelim diye düşündüğüm halde bu saatte trafik var. on buçuk saat şu an. Ee, Hatice'ye gidiyoruz, adaşıma. Hatice ile biz çok uzun zamandır takipleşiyoruz, konuşuyoruz falan. Ee, böyle daha önce buluşacaktık, bir şekilde olmadı. Sonra ben dedim ki hadi gel bana kahvaltıya. O da işte çocukların okullarını falan söyledi, sen gel dedi. Bir sonrakine de o gelir inşallah. Gidiyoruz. Heyecanlıyım.
Cihangir, Cihangir'in kıyafeti çok yakışmamış mı? Cihangir bak. Hı? Hatice'nin de oğlu var. Cihangir'den büyük olması lazım ama Ömer'in. Bakın. Tabii ki arabalar çıktı. Cihangir mutlu. Hatice bu arada masasını yeni aldı. Ee, ve arka duvarını da yeni boyamışlardı. Masası da çok güzel olmuş. Bayılırım helva. Helva var bir sürü. Şöyle göstermek istiyorum ve evi çok güzel güneş alıyor. Arkadaşlar yemeğe doyamadık. Yok yani doyulmuyor. Antepli'ye misafir gelince böyle oluyormuş. Şurada gel gel göstereyim. Aa, bunu hiç denememiştim.
Cips severler bayılır.
Hadi ya.
Soğanlı, aynen çok iyi.
Dur tadacağım, bakacağım. Arkadaşlar Cihangir'e uyanmıştı. Hemen geldim salladım. Odanın ışığı geçmeden hemen nevresimi serdim. Şimdi şöyle bir size göstereyim. Evet, çektiğim videoyu da bu videonun en sonuna koyarım. Çok güzel bir yatak örtüsü takımı. Aslında e, e, koyu renkler çok sevmiyordum ama bu nevresim böyle yatak örtüsü battaniye de düşünebilirsiniz. Bu şekilde set olunca aradaki şu kahverengi geçiş bir sıcaklık verdi sanki farklı. Çok hoşuma gitti. Sizler de beğenmişsinizdir umarım. Şimdi bunu çektim. Bir diğer e, <laughs> şey linkimi çekeceğim. Arkadaşlar bir ikinci olan nevresimimi çektim ve ta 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 tam nevresimin içinden bir sürpriz yumurta çıkmış. Üstümüzle nasıl uyumlu nevresimle bakar mısınız? Çok uyumluyuz. Cihangir'e ne, ne, neyi yapsam ne yapsam diye düşünüyordum. Ee, ona sarı kanat alayım da yesin çocukum. Çocuk lüks şeyler seviyor. Neden? Oğlum babam mı zengin, anam mı zengin? Neden? Neden her şeyin en pahalısını seviyorsun? Oğlum düşersin annem, düşersin. Ver abi. Hoppa.
Ekmek almaya diye girdiğimiz fırından bulduğu şekerlemeyi sinir krizi geçirerek annesini ikna edip aldırttı ve yiyor. Eline verdim yemesin dedim çünkü balık yemeyecek bu sefer. Neyse, bir krizler, bir afra tafralar kazanan beyefendi oldu. Ve şu an çok mutlu ve her tarafı şeker içinde. Arkadaşlar şu haftayı atlatayım. Çok koşturmacalı geçiyor çünkü. Yarın, ya önümüzdeki beş gün o kadar programım yok ki. Şu haftayı da atlatayım inşallah. Pazartesi günü bacaklarımı uzatıp akşama kadar otururum diyeceğim. Oturmam ben çünkü beş gündür eve de pek bakamıyorum. Yani süpürüyorum, siliyorum ama yeterince içime siniyor. Pazartesi temizlik yaparım. Yine koşturmacalı bir hayat. Arkadaşlar anneme yemeğe geldik. Yemeğimizi yedik. Cihangir'in bu sandalyesi vardı ya. E, bu es-, önceden Cihangir bunun üstünde böyle ters taklalar atmaya çalışıyordu falan. Ben kaldırdım. Şimdi unuttu ya. Bir de salıncak gibi sallanıyor diye çok hoşuna gitti ama bana kendini sallandırtıyor.
Olur mu?
Otur. Otur.
Kendi yapsın ki.
Açık yapayım ya. Otur hadi. Ha. <laughs> Herkese günaydın. Günaydın benim Tosun Paşa'ma bakın hele. Keyfine bakın şunun hele. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Keyif yapıyor. Allah'ım. Allah'ım seni verene şükürler olsun bana ya. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Çok güzel bir makyaj yaptım. Tabii banyonun sarı ışığında gözükmüyor. Net arabada size göstereyim. Muhteşem bir makyaj yaptım. Kıyafetim şöyle. Tweetli takımım. Anneciğim. Beğendiniz mi? Bakın makyajım, başörtüm de böyle. Nasıl buldunuz beni? Şimdi çok uzun yolum var. Çok uzun yol araba kullanacağım. Umarım çok trafiğe kalmam. Çıkalım. Arkadaşlarım şöyle mekana geldik. Ben bir Türk kahvesi söyledim. Ümraniye Millet Bahçesi'nin içerisinde Hanedan e, diye bir restorana geldik. Çok güzel. Şurada şelale var. Çok güzel bir yer.
Arkadaşlar e, festival alanına geldik. Bir sürü marka, aklınıza gelebilecek birçok ürün, takı, giyim, davet, her şey şu an bu festivalde. Arkadaşlarla kahvaltı sonrasında geldik. Muhteşem bir alan değil de ne?
Hastalandım
Annemi, yani Cihangir annemden almaya gittim. Aldım. Bir de yemek yedik. Şimdi eşim geldi, eve geldim. Üstümüzü değiştirdik. Cihangir'in de üstünü güzelce değiştirdim. Arkadaşlarımıza çay oturmasına gidiyoruz. Bu arada ben kendime kitap almışım. Kitap gelmiş. Ee, çok uzun zaman sonra kendime kitap alıyorum arkadaşlar. Ekrandan uzak kalmak istediğim için kendime bir kitap almak istiyordum. Bayağı da araştırıyordum. Sonra e, roman. Ben böyle kişisel gelişim kitapları ya da bilgilendirici kitapları okuyamıyorum. Yani gitmiyor. Benim e, o tarz bilgileri edinmek için sanırım ekran, böyle görüntülü izlemem lazım. Okuyarak algılamıyorum. Kafam dağılıyor. Bir bakıyorum sayfa neresindeyim, neler düşünüyorum. Okuyorum ama hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden birazcık sürükleyici bir şey olsun. Bir de uzun zamandır kitap okumayıp geri dönünce de e, biraz sıkılmayacağım bir şey olsun istedim. Bu yüzden bu kitabı aldım kendime. E, yorumları çok iyiydi. Bakalım. Annesi Cihangir'ine oyuncak almış. Cihangir böyle elinde tut, tutabileceği küçüklükte arabaları o kadar çok seviyor ki. Ee, hem o yüzden aldım. Böyle hani minik otoparklar falan var ya hayatım, çocuklar için.
Evet.
Onlar da böyle küçük arabaları koyuyorlar. Evet, benim oğluşumun oyuncağı.
Ver benim olsun. Ver benim olsun.
Bugün zaten yalnız kaldı. Annesiz babasız kaldı diye ona bir hediye almak istiyordum. <laughs> Arkadaşlar sabaha ayrı, akşama ayrı. <laughs> Böreklerim çok lezzetli gözüküyor. Patatesli mi onlar? Şöyle bir tabak. Üç tane bebe. Kaç çiftiz? İki. Kaç çiftiz biz?
on çiftiyiz. on kişiyiz, beş çift.
On beş çift, on kişiyiz. Üç tane de bebe var evde.
Bunu karıştı.
Evet hanımlar, evimize geldik. Bize durumlar bu şekilde. Ben kaçırdığım diziyi izliyorum. Aynı zamanda sizin de videonuzu montajlıyorum. Eşim de bilgisayarda yanımda çalışıyor. Hatta şurada son derece dağınık bir çay soframızla e, böyle bir uzandık gün sonu. Çünkü Cihangir'i ancak uyuttuk. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.